Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Bence gerçekten çok güzel. Hemen iplerimin renk numaralarını verip modelime başlamak istiyorum. Yeşil ipim altın başak üç numara, pembe ipim altın başak beş numara, mor ipim altın başak yetmiş sekiz numara. Tığımı yirmi bir numara kullanacağım. Tığlamamı da hemen göstereyim. Tığlamamı ben iki zincir çekerek yapıyorum. Bu şekilde hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi elime aldım. Öncelikle bir tane zincirimi oluşturdum. Bir tane sık iğne ile ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç. Bir defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki tığ battısına batarak iki, iki çıktım. İsterseniz e, bir tane trabzan yaparak da başlayabilirsiniz. Ben hep o şekilde başlıyordum. Bugün bu şekilde göstermek istedim. iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına batarak ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. iki, iki çıkıyorum. Üzerine dört zincir ve trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Bir zincir. Bir defa tığımı ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına batarak iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar ikili bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir, trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Şimdi çiçeğimi yapacağım. E, arayı vereceğim. Buraya trabzanımı yaptım ama başına pıtırcık yapmadım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak iki, iki çıktım. Bu şekilde oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Oyamı çevirdim. Bu trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvanın içine bir tane sık iğne ile içine geçiş yaptım. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanı kapatıyorum. Buraya sık iğne doldurarak geri dönüyorum. üç oldu.
dört, beş, altı. Yedinciyi tekrar dibindeki yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. Ortadakine beş zincir çekiyorum. Ee, kenardakilerine dört zincir. beş zincirimi çektim, kapadım. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi tekrar dibine kapatıyorum. Bir tane daha yapacağım. beş zincir, iki defa tığımı ipimi doladım. Dibindeki yuvaya girerek iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. Bu kenardakine de dört tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile kapadım. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Evet, üç tane dalımız oldu. Hemen alttaki trabzana bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bir zincir çimen kısmını yapacağım. Bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir. Sıradaki tığ battısına ikili trabzan, bir, iki, üç, dört zincir çektim ve trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Evet, ara kısmı bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi kamera arkasında bu çiçek yuvamın aynısından bir tane daha yapacağım ve iki tane çiçeğimin arasında ne kadar ara vereceğimi de ayarlayıp e, üzerine çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi yapacağım gövdeyi de tamamladım. E, iki tane çiçeğimin arasında ben on tane pıtırcıklı trabzan yaptım. E, modelimi tamamladıktan sonra sizlere de bir fikir olmuş olacak. E, sizler istediğiniz arayı tabii ki verebilirsiniz. Bir tane zincirimi oluşturdum. Ortadaki dalıma bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Tekrar yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. Evet, beş tane oldu. Birazcık düzelteyim. Şimdi e, toplamda altı tane olacak aslında ama altıncıyı bu şekilde yapmayacağım. Çünkü bir üste çıkmam gerekiyor. iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar dibindeki yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çıktım. Sonucu bu şekilde yapıyoruz ve hemen yaprağa bir tane sık iğne yaptım. Oyamı çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sıradaki yuvaya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sık iğne ile kapadım. Tekrar beş zincir ve sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sık iğne ile kapadım. Burada tekrar sona geldik. Hemen diğer yaprağıma da bir tane sık iğne yaparak buraya da sabitlemiş oldum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Dibine kapadım. iki, üç, dört zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. Tekrar dört zincir. Sık iğne ile kapadım. Buraya bir tane de boş sık iğne yapıyorum. Hemen sıradaki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört zincir.
Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Dibine kapadım. Bir tane de boştan sık iğne yapıyorum. Ve sıradaki yuvaya geçiş yaptım. Bu şekilde devam ediyor. bir, iki, üç, dört zincir. Sık iğne ile kapadım. iki, üç tane pıtırcık yapıyoruz. Son olarak bir tane de boştan sık iğne yapıyorum ve sıradaki yuvaya geçiş yaptım. Bir tane sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine kapadım. dört zincir. Tekrar dibine kapadım. üç tane pıtırcık yaptım. Bir tane de boş sık iğne ve son yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar dibine kapadım. dört zincir. Sık iğne ile kapadım. Son olarak bir tane boştan sık iğne yapıyorum. En son olarak yaprağın uç kısmına bir tane sık iğne ve bir zincir, ipimi kesiyorum. Çiçeğim bu şekilde. Evet hanımlar, ben çabucak hemen diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oluyor. Bence arası da gayet iyi oldu. Çiçekleri çünkü orta boyutlarda olduğu için çok da aralıklı olursa hoş durmaz. Yine de sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.